Ataman Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam bir teknik arıza yaşadık. Aslında ikinci kez çekmiş oluyoruz.
Estağfurullah. Önemli değil.
Hocam yeni bir sezona başlıyorsunuz Galatasaray'da. Neler hissediyorsunuz? Nasıl bir sezon bekliyor Galatasaray'ı?
Nasıl bir sezon bekliyor? Galatasaray takımı elinden gelen her şeyi yapmaya çalışacak sahada. Bunun garantisini verebilirim. Bundan önce yaptığımız gibi hedefimiz de ilk olarak önümüzdeki sene Avrupa Kupalarına gidip ülkemizi temsil edebilmek, sonra da daha yüksek derecelere bakmak.
Hocam aslında yine bir seçim sürecine denk geldiniz. Sancılı bir seçim süreci de oldu Galatasaray'da. Bu da herhalde sizi çok etkiledi voleybol kulübünü. O süreci anlatabilir misiniz? Transferlerde de gecikme oldu. Akimova gibi birçok oyuncuyu alamadınız.
Kısaca şöyle anlatayım. Biz çok çok önemli oyuncularla aslında oturduk, anlaştık, görüştük. Anlaşma noktasına geldik. Her mevkide üçer dörder tane aslında. Sonra işte bu Mali Genel Kurul'daki ibrasızlıktan sonra ve daha da önemlisi kulüp derneğinin bütçesinin onaylanmamasından sonra durmak zorunda kaldık. Çünkü aldığınız oyuncuların bir maddi yükü var, yükümlülüğü var ve bu yükümlülüğü sizin yasal hale getirebileceğiniz bir bütçeye ihtiyacınız var. Bütçe onayı olmadığı için doğal olarak durmak zorunda kaldık. Görüşmelerimizi durdurmak zorunda kaldık.
Hocam istediğiniz kadroyu kuramamak bir baş antrenörü herhalde üzer. Sizi de üzüyor mu?
Tabii ki üzüyor ama bu tabii böyle dövünülecek bir konu değil. Bütün oyuncularımız çok değerli. Şu andaki takımımızla çalışmaktan mutluluk duyuyoruz.
Hocam aslında kısıtlı bütçeyle birçok başarıya ulaşabilmeye gösteren sizdiniz. 2016-2017 sezonunda dahil bunu biliyorsunuz. Final oynadınız. CEV Şampiyonlar Ligi'nde Final Four oynamışsınız bir takımsınız. Ben burada şunu sormak istiyorum. Sultanlar Ligi'nde yani kadın voleybolunda başarı bütçeyle doğru orantılı mı?
Doğru orantılı, evet. Yani şöyle söyleyeyim size, futbola, basketbola baktığınız zaman voleybolda çok daha doğru orantılı. Yani bir tane oyuncu kritik yerde aldığı iki sayıyla her şeyi değiştirebiliyor. O yüzden diğer spor branşlarıyla karşılaştırdığınız zaman bütçe çok önemlidir.
Ataman Güneyligil şunu söylüyor mu hocam şunun yani oturduğunda ya benim de iyi bütçem olsa takımımı şampiyon yapabilirim.
Tabii ki söylüyor. Niye söyleyemesin?
Böyle bir hayaliniz var mı kariyerinizin devamında, onu da sormak istiyorum.
Hayır, var, tabii ki var. Yani önemli oyuncular ya da yüksek bütçeli oyuncular değil. Bu bir takım oyunu ve o takımın içinde sizin ihtiyacınızı karşılayabilecek seviyedeki oyunculara ihtiyacınız var. Bütün hayalinizdeki o ihtiyaçları karşılayabilecek oyuncuları alabilirseniz eğer, tabii ki en üst seviye neden olmasın.
Sadece transferde değil, yardımcı olarak da Dehrican Dehrioğlu'nu getirdiniz. O süreci bize anlatabilir misiniz acaba?
Yardımcı antrenörümüz ayrıldı takımımızdan. Biz de bir yardımcı antrenör arayışındaydık.
O sırada ben Değeri'yle görüşmek istedim. Konuştuk onunla Erenköy'de bir kafede. Yani şüphelerim vardı, acaba tekrar bir ekibe dahil olmak ister mi yoksa baş antrenör olarak devam eder mi diye. Açıkça böyle bir sıkıntısının olmadığını, mutluluk duyacağını, hatta erkek takımı olsa erkek takımını da günün birinde çalıştırmak isteyeceğini söyledi. Ve biz anlaştık.
Hocam, CEV Kupası'na geçmek istiyorum. Aslında <clears throat> zorlu bir kura çektiniz. Scandicci bu kupanın favorileri arasında. Ne dersiniz bu eşleşmeyle ilgili? Bir de Barbolini ile hiç konuşma şansınız oldu mu? Siz çok yakınsınız.
Barboni'yle henüz konuşmadık Massimo'yla. Scandicci evet çok kuvvetli bir takım. Her mevkide çok önemli oyuncuları var. Çok önemli oyuncuları vardı ve çok önemli oyuncuları transfer ettiler. Washington, Zooting gibi. Daha da transfer yapabilirler diye duyuyoruz. Zor bir eşleşme olacak. Sahada elimizden geleni yapmak istiyoruz. İsteyeceğiz tabii. Ama bakalım, yani biz bundan 4 sene evvel de Egon'un oynadığı Novara ile eşleştiğimiz zaman da aynı Şampiyonlar Ligi'nde yorumlar yapılıyordu. O yüzden sahaya çıkıp oynamadan hiçbir şeyin garantisi ya da şu favori bu favori diyemeyiz.
Hocam, 2017 yılında belki de alt yaş kategorilerindeki Türkiye'deki en büyük başarıya imza atmıştınız. U23'te dünya şampiyonu olmuştunuz ve şu anda o kadro A milli takım jenerasyonunu oluşturuyor. O kadro hakkında ne söylemek istersiniz? Şu anda gelişimlerini, bu şekilde oyuncuların gelişeceğini düşünüyor muydunuz?
Belliydi aslında. Yani çok böyle kapasiteli oyuncular vardı o takımda ve altyapı yaşlarından itibaren gelişleri de bu seviyede A milli takımda oynayacaklarını gösteriyordu. Zaten A milli takım kadrosunda da olan oyuncular vardı. 95 doğumluların son senesiydi sanırım o. Aslı Kalaç, Ezgi gibi oyuncuların. Ve ondan daha küçükler, işte Hande bir daha küçükler, Ebrar gibi böyle bir biz 6-7 yaşlık bir jenerasyonla gittik oraya. Güzel de bir turnuva oldu. Dünya Şampiyonası, U23 Dünya Şampiyonası. Ondan sonra da bu oyuncular gerçekten kendilerine verilen değerin ve şansın boş olmadığını A milli takımlarda da ülke formasını temsil ederek gösterdiler.
Hocam, sizce voleybolda bazı pozisyonlarda oyuncu yetiştirmekte sıkıntı yaşıyor muyuz?
Dünya geneline ya da dünya voleyboluna baktığınız zaman evet, bazı pozisyonlarda oyuncu yetiştirmede sıkıntı yaşayabiliyoruz ama bu değişebilir. Yani bugün belki smaçör eksikliği var herkes diyor. Bence çok fazla diğer ülkelere göre yok ama Eda artık kariyerinin sonlarına doğru yaklaşıyor. Eda ayrıldıktan sonra Zehra, Kübra, Aslı, Yasemin, Beyza, Ayçin aslında çok önemli bir orta oyuncu grubu var. Mesela bunlar bittikten sonra belki bu sefer orta oyuncu sıkıntımız olabilir. Ya da Neslihan'dan sonra bir dönem işte pasör çaprazında kimi koyacağız diye düşünülüyordu. Bir Ebrar çıktı, bayağı önemli işler yaptı. O yüzden yetiştirme olarak böyle şu pozisyonda oyuncu yetiştirmede eksikliğimiz var diyemem bariz olarak.
Hocam, biliyorsunuz yaz döneminde bir milli dönem olmuştu ve hani belki de istenilen başarı gelmedi. Birçok genç oyuncuya da eleştiriler oluyor tabii ki de. Oyuncular sosyal medyadan birçok kez tepki alıyor. Voleybol çok gelişti, çok büyüdüğü için. Sizce bu oyuncuları psikolojik olarak nasıl korumalıyız? Kendilerini nasıl korumalı?
Sosyal medya Yorumları tabii enteresan. Dışarıdan bir gözdür aslında oyuncu için. Ama bence saha içindeki hali, tavrı ya da başka bir şey eleştirilebilir. Yani oyununu eleştirebilecek olan sadece bizleriz açıkçası. Ya da yeterli, yetersiz olduğuna karar verebilecek. Çünkü her bir oyuncu için sayfalarca rapor hazırlıyoruz. Biz eve gidip yatıp uyuyup bir tane antrenman yaptırıp tekrar uyuyup tekrar bir antrenman yaptırıp hadi maça demiyoruz. Bütün voleybol antrenörü çok önemli eğitimlerden geçiyor. Fiziksel ve taktiksel olarak bahsediyorum ve analiz olarak açıkçası. O yüzden her bir oyuncu için yüzlerce sayfa raporlama yapıyoruz belki. Eksiklerini akselerasyonlarından toplam kaldırmaları gereken fitness antrenmanındaki yüke kadar çok fazla çalışma yapıyoruz ve değerlendirmesini de biz yapıyoruz bunun. Nerede eksikleri var, nereye yönelmeliyiz, nasıl yapmalıyız? İşte kısa bir dönem varsa o dönemde ne kadarını kapatabiliriz bu eksiklerin gibi. O yüzden çok fazla sosyal medya, evet çok sosyal medya önemli. Güç, çok büyük bir güç ama oyuncuları kötü anlamda çok fazla etkilememeli. Oyuncular bu psikolojik seviyeye ulaşmalı.
Hocam bu bölümde İlkin Aydın'ı sormak istiyorum size. İki tane çok genç yaşta iki büyük sakatlık yaşadı. Siz çok küçük yaşta onu almıştınız. İlkin Aydın'ın gelişimi hakkında ne söylersiniz?
İlkin gerçekten evet. Çok belki önemli ilerlemeler kaydedeceği 18-20 yaşları arasını iki büyük sezonu, işte ikinci sezonun sonlarında playoff'larda galiba iki kere servis karşılamaya falan girdi, soktuk. Sakatlıkla geçirdi. Aynı bölgeden, aynı yerden iki kere arka arkaya sakatlıkla. Tabii büyük bir travma o yaştaki bir çocuk için. Voleybol oynama isteğiyle dolu bir çocuk için. Çok önemli bir travma. Tekrar dönebilecek miyim korkusu ama o her defasında çok güçlüydü ve yendi bu korkuyu. Hatta şöyle söyleyebilirim size. Sakatlıkları geçirip doktor artık tamam ayakta değnekle de olsa yürüyebilir dediği andan itibaren İlkin sahadaydı. Yani bizle beraber geldi, kenardan antrenmanları izledi, oturduk, sohbet ettik sürekli. Ne zaman işte yürümeye başlayacak, biz antrenman yaparken sahanın etrafında çalışmalarına başladı. Hep bizle beraberdi. Hem bizden destek aldı hem kendini öyle güçlü hissetti. Önemli bir oyuncu olma yolunda da hızla ilerliyor.
Hocam size şu soru sormak istiyorum. Çalıştığınız ya da izlediğiniz, çalıştığınız demek istiyorum. Sizi etkileyen yerli ve yabancı oyuncu var mı? Deniyorum size.
Çalıştığım yerli oyuncu Neslihan.
Onu da soracaktım.
Ben Neslihan'la hem onun kariyerinin hem benim kariyerimin başında da çalıştım Güneş Sigorta'da.
Evet.
Sonra son senesinde de antrenör olarak, baş antrenör olarak çalışma fırsatı buldum. Neslihan çok başka bir teknik ve fiziki kapasitesi olan ve aynı zamanda voleybol bilgisi de çok gelişmiş bir oyuncuydu. Önemli bir aurası var. Yani eğer takımınızda Neslihan varsa, ben bunu geçen gün de paylaşmıştım. Eğer bir sosyal medya hesabından Brezilya yarı finalde İtalya'yı sanırım yenince, eğer voleybol sahasının bir tarafında Brezilya varsa kimse sanıldığı kadar favori değildir diye. Eğer takımınızda Neslihan varsa Kimse sanıldığı kadar favori değildir gerçekten. Neslihan çok başka bir oyuncuydu.
Hocam peki şunu sormak istiyorum. Yani siz aslında Neslihan'ın emeklerini gördünüz, Seda'nın, Nilay'ın. Şimdi de Gizem'in göreceksiniz gibi bir jenerasyon değişiyor sizin yanınızda. Bu sizi nasıl etkiliyor bunu görmek?
Ya ben 42 yaşındayım henüz. Bu işi 60-65 yaşlarında yapan abilerimiz de var. Hatta çalıştırdığı oyuncuların çocuklarıyla tekrar çalışan abilerimiz var.
Evet.
O yüzden biz çok acemi kalıyoruz onların, yani küçük kalıyoruz. Bizim belki bir jenerasyon, iki jenerasyon bırakmış olabilir yanımızda ama çok daha bu konuda deneyimli antrenörlerimiz var.
Bunu sormak istiyorum, herkese soruyorum. Sizce Türkiye voleybol ülkesi oldu mu? Hala daha yolumuz var mı?
Biz voleybol camiasının içinden insanlar olarak evet, voleybol ülkesi olduğumuzu düşünüyoruz ama Türkiye'nin geneline bakıldığı zaman hala voleybol ülkesi olma yolunda çok büyük eksiklerimiz olduğunu düşünüyorum. Voleybol ülkesi olarak adlandırabileceğimiz işte futboldan sonra belki daha fazla ilgi gösterilen ülkeler İtalya, Polonya, Brezilya, bunların yazılı medyalarına ya da televizyon programlarına bakarsanız ne kadar çok voleybol programı yapıldığını, gazete sayfalarında ne kadar çok voleybola yer ayrıldığını görebilirsiniz. Bu konuda biraz daha eksiklerimiz var. Bunu kapatmamız gerekiyor.
Tenisi çok sevdiğinizi biliyoruz. Roger Federer'in vedasını da izlemişsinizdir tenis severi olarak. Ne hissettiniz o anda?
Çok önemli insanlar. Özellikle Federer, Nadal, hemen arkalarındaki Djokovic.
Hocam siz arkasında mı görüyorsunuz?
Öyle bir şey düşünün ki.
Herkes eşit görüyor Djokovic'i.
Yok yok şeyde o sahnede arkalarında ikisinin de omzunu tutuyordu.
Ha, karede, karede. <laughs>
Duygusal anlar yaşanırken açıkçası büyük ihtimalle evinde herkes de duygusal anlar yaşadı. Olaya şu gözle bakmak lazım. Biz rekabetçi, para kazanılan işler yaptığımız için rekabetçi oluyor ki bizim takım bütçelerimizin belki kat kat fazlasını kazanıyorlar bir Grand Prix'de ve birbirlerini yiyecek kadar birbirlerini yoruyorlar açıkçası bu adamlar. 4 saat 5 saatlik maçlarda psikolojilerini ayakta tutarak ve karşılarında çok önemli bir rakip varken o vedada herkesin o hüznü yaşaması çok çok önemliydi spor açısından.
Hocam birine benzetildiğiniz oldu mu hiç?
Oldu ama hatırlamıyorum kim olduğunu. Çok kişiye benzettiler. Yani şöyle söyleyeyim, top sakal bırakan kafası kel olan herkese benzettiler.
<laughs> Hocam en büyük korkunuz nedir?
Boğulmak.
Son dinlediğiniz şarkı nedir hocam? Sizin metalci olduğunuzu biliyoruz.
Son dinlediğim şarkı AC/DC'dir. AC/DC'nin Highway to Hell'di galiba.
Hocam bir maçı tekrar oynamak isteseydiniz bu maç hangisi olurdu?
Kazandım mı kaybettiğim mi?
Siz hangisini istersiniz? Genelde kaybettiği insanlar tekrar oynar.
Yok, kazandığım maçı tekrar oynamayı tercih ederim. Tekrar kazanmayı ama. <laughs> Novara maçı diyebilirim İtalya'daki.
En havalı bulduğunuz spor hangisi?
Amerikan futbolu.
Bir takım tutuyor musunuz hocam?
Green Bay Packers.
Hocam bilinmeyen bir özelliğiniz var mı?
Bilinmeyen bir özelliğim paraşütçüyümdür. Boğaz yüzme yarışını en küçük bitiren sporcuyumdur. 91 yaşında, 92 yılında 11 yaşındayken. Çok fazla var böyle.
Sabah uyandığınızda en katlanamadığınız şey nedir? Böyle bir şey var mı?
Gerginlik.
Mutlu uyanıyorsunuz hocam.
Yok, etrafta gerginlik varsa çok sinirli uyanıyorum. Yani uyandıktan sonraki 10 dakika, 15 dakika sakin olursa her yer çok güzel olur.
Telefonunuzdaki en ünlü kişi kim?
Telefondaki en ünlü kişi kim?
Fatih Terim.
Fatih Hoca var tabii. Fatih Terim tabii, Fatih Hoca.
<laughs> Hocam hangi yeteneğe sahip olmak isterdiniz?
Müzisyen olmak isterdim. İyi bir gitarist olmak isterdim.
Bilmediğiniz bir konuyu biliyormuş gibi yaptığınız oldu mu ortamlarda?
Hiç olmadı. Hiç de sevmem. Ve bulunan ortamlardan da kaçarcasına uzaklaşırım. Yani bu tarz insanların bulunduğu ortamda. Çünkü sohbet bir yere varmıyor. Boşu boşuna bir harala güreleye dönüyor iş. O yüzden kaçarım yani.
Kendi kendinize konuşur musunuz?
Konuşurum.
Çok fazla mı olur?
Maçlarda görüyorsunuzdur mutlaka <laughs> kendi kendime konuşurken.
Hocam burada sizin böyle sinirli olduğunuz falan söyleniyor. Yani böyle de şey.
Ya evet, yani çünkü şöyle, eğer maçtaki sinirimden bahsediyorsanız biz sinirlendiğimiz şeyi belki binlerce kez tekrar ediyoruz antrenmanda. Ama o binlerce kez tekrarı o maçtaki o andaki o an için yapıyoruz. O an olmayınca sinirleniyorsunuz tabii doğal olarak. Yani ya kendinize şöyle diyorsunuz, demek ki 1000 değil 1500 kere yapmam lazım, ya da 1000 yeter abi hadi artık, yani bunun olmaması lazım diyor.
En çok neye para harcarsınız?
En çok yemeğe dışarıda.
Voleybolda hangi kuralı değiştirmek isterdiniz?
Uf.
Herkes çok düşünüyor.
Farklı farklı cevaplar gelmiştir. Voleybolda en çok hangi kuralı değiştirmek isterim? Yani düşünmedim. Birçok voleybolun gelişimi açısından düşündüğümüz zaman birçok farklı kural ortaya çıktı. Hatta biz Dünya Şampiyonası çok başka bir kuralla oynamıştık. U23 Dünya Şampiyonası'nı 15 sayı üstünden 7 set oynamıştık. 4 set alan kazanıyordu. Bize çok eğlenceli gelmişti. Çok dinamik gelmişti o. Belki o olabilir. Orada böyle tiebreak setlerinde de belki kuvvetli takım, zayıf takım karşılaştığı zaman zayıf takımın belki biraz daha şansı olabilir.
Avantajı.
Böyle 4-5 sayı öne atabilirse kendini, mesela 25 sayılık bir sette yakalanabilirsiniz. Ama orada yakalanmanız zor oluyor. Bize çok dinamik gelmişti. Belki o olabilir.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.